Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu e, Mehdi'sine iltifatlar dizen ve Hazreti Ebubekir'e münafık diyen, onunla ilgili bir de tarihsel rivayet anlatan bir ehli sünnet. Mozaiklemedim. E, mozaiklesem belki daha güzel olur. Onun için daha güzel olmasın diye orijinalini vermeye çalıştım. Hani e, bazen şey bana meymenetsiz diye e, şey yapanlar var. Mesela ehli sünnetin hocası meymenetsizin teki diyor. Şimdi ben ehli sünnetten örnek bir meymenet buldum. Ama e, tipi ve eşkali önemli değil. Önemli olan ne söylediği. E, Hazreti Ebubekir'e hakaret ediyor. Rivayetlerle hakaret ediyor. Ruhul Furkan'dan okuyarak hakaret ediyor. Bir de Mehdi'si varmış. E, şu anda Mehdi'si zaten şu anda yaşıyor. Yani kendisine hizmet ediyor. Klimasından falan şikayet ediyor Mehdi'nin. E, benim dostlar e, bunun Mehdi'sinin adının ne olduğunu e, bana yazarlarsa sevinirim. E, çünkü İsmail Ağa olmuş olsa saçı böyle olmaz. E, selefi olsa kafası böyle olmaz. Hani e, eşkalinden anlamak mümkün değil. Ama e, pasaport için biyometrik fotoğraf çektirmesine gerek yok. E, harika bir e, şey var, endamı var. Şimdi siz şekline değil, lütfen söylediklerine dikkat edin. Çünkü şekli Allah vermiş. E, Allah'ın verdiği şekli de e, Ahmet Kaya gibi berberlere meydan okuyarak aksini yapmış bir vatandaş. Şöyle göstereyim de merakınız gitsin. İşte gördüğünüz gibi e, şimdi başındakine sarık diyor. E, olsa olsa havludur ya da mendildir. Normalde sarığın kefen olması lazım. Ama en azından bu orijinal sarık. Halil Konakçı gibi naylon sarık takmıyor. Halil Konakçı ve onun gibilerin kafasındaki naylon sarık. Yani takma sarık. Medine pazarlarında satılan, kolalanmış, ilaçlanmış bir şey. E, dostlar söylediği çok önemli hakikaten. Bakın bir tefsir okuyor. Tefsirden Hazreti Ebubekir'le ilgili bir alıntı yapıyor ve Hazreti Ebubekir'e hakaret ediyor. Şimdi Hazreti Ebubekir'e yaptığı hakareti sineye mi çekersiniz bir ehli sünnet olarak? Yoksa o kitabı alır yazanıyla mı konuşursunuz? Nasıl tepki verirsiniz bilmiyorum. Şu adamın söylediklerini Diamond Tema gibi bir ateist söylese ya da agnostik diyelim kızmasınlar ya da deist söylese küplere binerler. Adam kendisi söylüyor.
Hazreti Ebubekir'e münafık diye işte Allah'ın gazabına uğrayacak, hak edecek birisi olduğunu anlatan şu eşkalde birisi değil de ateist olmuş olsa zıplarsınız. Ama kendileri söyleyince dut yemiş bülbül gibi herkes susuyor. Buyurun bakın ne diyor. Tabi giriş Arapça, ondan sonrası Türkçe, idare edin.
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammedil Mehdi ve ala seyyidina Muhammed Aliyyül Haydarul Ahıskavi ve ala seyyidina Muhammed Mahmud Lufi
E, Mahmud-u Hulufi'ye, Mehdi'sine herkese selam verdi. Dostlar, Kur'an okudu zannetmeyin. Bunlar ölüye diriye selam yolluyorlar. Bunların bu ibadetleridir. Ama arada Mahmud'unu da Mehdi'sini de kattı, selam verdi. Şimdi aleykümselam diyen demiştir. Devam ediyoruz.
ve ala alihi. Şimdi e, Ruhul Furkan Eşşerif tefsiri En'am suresi elli dördüncü ayetteyiz.
Ruhul Furkan. Hı, En'am suresi.
Ayette bir hadis-i şerif var.
Lafa bakın. Ayette bir hadisi şerif var. Dostlar lütfen düşünün. Bakın düşünme metodunu bir saniye bırakmayın. Sürekli kritik düşünce. Sürekli düşünün. Hiçbir cümleyi atlamayın. Ayetin içinde hadis varmış. Vay be. Ne kadar ilginç. Ayetin içinde hadis var. Niye? O hadis ayet değil mi? Gayrimetlu vahiy değil mi? Ayetin içinde başka bir ayet yok mu? İşlerine gelince ayet, işlerine gelince hadis. Neyse ayetin içindeki hadisi dinliyoruz şimdi.
Diyor ki An Aiz İbni Amr'in radıyallahu anh. Aiz İbni Amr radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki Hudeybiye musalahasından sonra ki barış sürecinde Ebu Süfyan henüz Müslüman olmamışken, yani Hazreti Hamza'nın katili Hind'in babası ve Muaviye'nin e, Hind'in kocası, Muaviye'nin babası.
Hı, şimdi oldu.
Ebu Süfyan henüz Müslüman olmamışken bir cemaat içinde bulunan Selman, Suheyb ve Bilal'in radıyallahu anh'ın yanlarına geldiğinde onlar Vallahi Allah'ın kılıçları Allah'ın düşmanının boynundaki yerini alamamıştır dediler. <laughs> Şimdi Hudeybiye Barış Antlaşması oldu ya.
Hudeybiye Barış Antlaşması oldu. Sahabe memnun değilmiş. Sahabe anlaşmadan memnun değil. Düşmanlarına diyorlarmış ki sahabeler, işte bizim kılıcımız senin boynundan mahrum kaldı diyorlar. Yani anlaşmayı beğenmiyorlar. Keşke kellenizi kesseydik diyorlar yani. Evet.
Bu sefer efendime söyleyeyim Ebu Sufyan da geziyor şimdi. Yani bir emniyet verildi ona. Savaşmayacağız diye falan. Orada bir cemaat var. Suheyb Hazretleri var. Bilal var.
Dostlar şimdi dikkat ediyor musunuz? Ruhul Furkan'ı açtı. En'am suresinin tefsirine girdi. Sonra bir hadis var dedikten sonra sıra rivayete gelince artık kitaba bakmaya gerek yok. Okumaya gerek yok. Bundan sonrası hafızasında, ezberinde. Çok severler böyle menkıbeleri ezberlemeyi. Şimdi güzel güzel La Fontaine'den masallar anlatır gibi bakın hiçbir yerden okumadan ne güzel anlatıyor. Gerek yok okumaya. Çünkü artık orası kafada yani akılda.
Ve Selman radıyallahu anhum hazaratı var. Onların yanına geldi, dedi ki işte bir şeyler konuştu mu ne yaptıysa demek ki.
Hı.
Bu üç sahabe de öyle güzel bir edebiyat yapmışlar ki bak ne
Farkında mısınız dostlar? Hiçbir yere bakmıyor. Anlatıyor.
diyorlar. Vallahi Allah'ın kılıçları, yani kendi kılıçları, Allah'ın düşmanının yani Ebu Süfyan'ın efendime söyleyeyim boynundaki yerini alamamıştır dedi. <laughs> Yani vallahi var ya, ne sahabe ya ne peygamber ya, öyle peygamberin böyle sahabesi olur işte. Düşünsene bunlarla beraber yaşadığını. Neyse efendime söyleyeyim. Bunun üzerine Ebu Bekir bu sefer Selman, Süheyb ve Bilal efendilerimize dedi ki yahu dedi siz Kureyş'in şeyhi, bak Ebu Sufyan'ı nasıl övüyor görüyor musun? Ve reisi için bunu mu söylüyorsunuz dedi. Allah Allah. Şimdi yani Ebu Bekir'e mi kaldı Ebu Sufyan'ı yüceltmek, savunmak? Bak şimdi ne yapacak bir de görüyor musun?
Duydunuz mu dostlar? Bakın Hazreti Ebu Bekir bile demiyor. Yani bu camiayı sevenlere, bu eşkali sevenlere söylüyorum. Ebu Bekir Sıddık hakkında fikriniz nedir? Ruhul Furkancılar. Ne diyor adam, farkında mısınız? İşinize geliyor mu? Yakayı bağrını açmış, göğsünü, göbeğini açmış, saçını sakalına karıştırmış. Adam neler söylüyor?
Ve peşi sıra hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme giderek
Hmm.
dedi ki ya Resulallah işte senin dedi Selman, Süheyb, ondan sonra efendime söyleyeyim Bilal, Ebu Sufyan'a böyle dediler
Onlar tavanda yazıyor dostlar. Buna o led ışıklı gerge tavanlar var. O gerge tavanlarda slide var. Oradan okuyor. Yani şey niye yukarıya bakıyor diye şaşırmayın. Bizde avize var.
diyor. Şikayet ediyor onları. Bu üç yüce sahabeyi şikayet ediyor. Yani belki de e, Selman, Süheyb ve Bilal radıyallahu anh da bu yani Ebu Bekir'in böyle biraz münafık olduğunu ortaya çıkarmak için
Duydunuz mu dostlar? Nasıl? Ebu Bekir'in münafık olduğunu ortaya çıkartmak için.
belki böyle bir tuzak kurdular ona yani.
Gördünüz mü? Üç tane sahabe belki de diyor Ebu Bekir'in münafık olduğunu ortaya çıkartmak için tuzak kurdular diyor belki. Evet, fikriniz nedir? Ehli sünnetin yalakaları. Fikriniz nedir? Doğru mu söylüyor, iftira mı atıyor? İftira atıyorsa tepkiniz nedir? Doğruysa fikriniz nedir? Dostlar, bizi eleştirenler bize sahabe, Resul, işte annelerimiz, bunlar hiç konuşmadı mı diyenler, bunları inkar ettiğimizi iddia edenler. Biz Kur'an'a tabiiz. Ayetler başımızın tacı, ayetteki Resul başımızın tacı. Biz Resul'ün ümmetiyiz. Buhari'nin değil. İşte gördüğünüz gibi hadis okuyor ve okuduğu hadise göre Hazreti Ebu Bekir Sıddık münafık ve münafıklığını ortaya çıkartmak için üç tane sahabe plan yapıyor. Anlatan bu şahıs. Bu şahıs hakkında Hazreti Ebu Bekir'e hakaret ettiğini düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Hadis uydurma mı? Yoksa Ruhul Furkan'da mı bir problem var? Bakın şimdi daha neler olacak.
Ta gelecek nesillere ulaşsın diye mesela. Hemen Ebu Bekir orada Ebu Sufyan'a neden böyle söylüyorsunuz diyor, çıkışıyor. Yetmiyor bir de Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem gidiyor, onları şikayet ediyor. Ebu Sufyan'a böyle dedi diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zannediyor ki şimdi Ebu Bekir'den, Ebu Bekir o kendinden olacak zannediyor. Ve neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme giderek bu durumu haber vermesi üzerine şikayet etti yani. Müslümanları şikayet ediyor. Ebu Sufyan'a böyle dediler diye. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl tahlil ediyor olayı görüyor musun? Çünkü orada Ebu Bekir de var. Yani bir cemaat vardı ya hani üç kişi. Selman, Süheyb ve Bilal vardı ya. Ebu Bekir de var. Sonradan geldi şey Ebu Sufyan.
Orada bak ne diyor Peygamberimiz? Ya Ebu Bekir, ola ki sen onları kızdırmışsındır. Bak şimdi. Şok yani ha. Peygamberimiz ne yaptı? Hemen ey Ebu Bekir sen ne dersen doğrudur, sen sıddıksın, şusun busun falan demiyor. Sen diyor onları kızdırmışsın diyor. Yani Ebu Sufyan'ı tutmuşsundur, yüceltmişsindir efendime söyleyeyim değil mi? Anlaşmalısın ya mesela ondan. Ebu Sufyan'la. Tabi daha
Bakın Hazreti Ebubekir'in Ebu Sufyan'la anlaşmalı olduğunu iddia ediyor. Çok ilginç hakikaten.
Peygamberimiz daha vefat etmeden bunlar Peygamberimizin yerine kimin geçeceğini, daha Efendi Hazretleri'nin durumu da aynı öyle işte mesela.
Bakın Ebubekir Sıddık'a söylediği zannı anlatayım dostlar. Belki biraz gevşek anlatıyor. Bunlar diyor Ebu Sufyan'la bir olup diyor Resul'ün vefatından hemen sonra diyor yerine geçme, yerine konmanın planlarını yaptılar diyor.
Efendi Hazretleri'nin oğlu, amca oğlu, kayınbiraderi, yakınları, şusu busu ne yaptılar? Daha Efendi Hazretleri vefat etmeden Hasan Efendi'ye rabıta yapın dediler. Efendime söyleyeyim. Şimdi Peygamberimiz de tabii ki biz bunu bu zamanda bildiğimize göre o tabii ki bize öğreten de o mesela hadislerle beraber.
Kıyasa bak. Kıyas.
Ne diyor? Bak diyor sen diyor onları kızdırmışsındır diyor. Eğer onları kızdırdıysan muhakkak Rabbini gazaba getirdin buyurdular. Peygamberimiz Ebubekir'e böyle çıkışıyor. Anladın mı? Neden yani mesela e, Ebu Sufyan gibi birisini şey yapıyorsun, savunuyorsun da onları kızdırıyorsun.
Müthiş. Müthiş.
Eğer sen onları kızdırdıysan mutlaka Rabbini de kızdırdın. Yani sen sahabeyi de beni de Allah'ı da kızdırdın buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebubekir'e. Bunu duyan Ebubekir onların yanına vararak, hemen onların yanına vararak, ey kardeşlerim sizi kızdırdım mı diye sorunca onlar da ne desinler, zaten Peygamberimiz ona gereken ayarı vermiş. Hayır, Allah seni affetsin kardeşciğim dediler diyor. Bak kardeşciğim tabirini kullanıyor. Yani burada işte tabii ki Peygamberimize yakın gözükenler, Hazreti Mehdi'ye yakın gözükenler, onun hizmetinde gözükenlerden de böyle bu durum ta devam edecektir. Vardır mutlaka yani. Efendime söyleyeyim klima çalışmıyor ya. Mesela trilyonluk binalarda klima çalışmıyor. Hazreti Mehdi terliyor. Ondan sonra bir daha açıyorlar. Bu sefer hasta oluyor. Ne bileyim ben. Yani Allah kurtarsın da efendime söyleyeyim bize gadap etmesin inşallah. Bizi Efendi Hazretlerimize, Hazreti Mehdi'ye bağışlasın.
Bakın bizi Efendi Hazretlerimize Hazreti Mehdi'ye bağışlasın diyor. Müthiş bir şey. Ee, işte trilyonluk binalarda klima çalışmıyormuş. E, sünnet çadırda kalmak size göre. <laughs> Ya hakikaten e, dostlar e, eşkale bakın, anlattığına bakın.
Ondan sonra da söylediğiyle ilgili lütfen aklınızı kullanın. Şimdi bu adamın normalde Hazreti Ebubekir'e hakaretten şikayet edilmesi lazım. Neler söylüyor? Neler söylüyor? Ama bir ateist, bir agnostik aynı şeyleri söylerse tehdit, hakaret, gırla gidiyor. Ölümle tehdit ediyorlar. Sınır dışı etmeye çalışıyorlar. Küfürü haddi hesabı yok. Adam memleketin gözünün içine baka baka Hazreti Ebubekir'e münafık diyor. Hem sahabeyi hem Resulü hem de Allah'ı gazaplandırdığını söylüyor. Ama ne kadar rahat, ne kadar relax. Ama haklı. Neden? Çünkü hadiste her türü var. Hadisi aç, Ebubekir'e aşık olursun. Hadisi aç, Ebubekir'e münafık dersin. İşte hadis dediğiniz ilim dalının içinde böyle bir özellik vardır dostlar. Her hadisin tersi bir hadis mevcuttur. İsterseniz kendiniz kontrol edin. Ruhul Furkan'ın içinde yazan öyle şeyler var ki akıllara ziyan. Ama ben videolarla çalışıyorum. Kitaplarla çalışmıyorum. Tarzım değil, beceremiyorum. Kusura bakmayın. Onun için böyle yakışıklı kardeşler konuşurlar. Biz de onların e, meymenetlerini e, mozaiklemeye gerek kalmadan sizlerle tanıştırırım. Siz yeter ki düşünün. Düşünün. Benim dediğimi de düşünün, onun dediğini de düşünün. Sonra karar verin. Ya Allah'a kul olun ya da Mehdi'nize. Ya Allah'a kurban olun ya da Mehdi'nize. Karar sizin. İkilediğinizin farkında olun yeter. İkiledikten sonra kimi tercih, kimi tercih edeceğiniz de o kadar önemli değil. Hangisini öne koyduğunuz da önemli değil. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.